Yine kron tesliminden başka hiçbir şey yapmadım bugün. Randevularimin hepsi de geldi. Boşver salladım bugün. Ne fissür yaptım ne de bir dolgu kanalı yasakladım bugün. Kaç çekim olmuş inanamazsın. Röntgenden hesapladım bugün. Dünkü molarla tam 30 bugün. Dünkü molarla tam 30 bugün. Ben dünyanın en büyük dişçisi olabilirim. Bir seansta 100 üye 1000 üye takabilirim. Ben distali, meziali, vestibülü, bukkali, paleyi bilmem ama 4. kanalı gözlüksüz de bulabilirim.